Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz değerli arkadaşlarım. Bugün lahana yapacağım. Lahana sarması. Lahanamın ortasını oydum, burayı çıkardım. Şimdi bunu böyle kaynar suyun içine koyacağım. Böyle kaynadıkça çıkaracağım. Böyle. Biraz daha haşlansın bu. Güzel haşlanmış. 250 gram kadar kıymamız var. Bir büyük baş soğan doğrayacağım. Biraz sarımsak doğrayacağım içine. 4 kaşık kadar domates sosu ekledim. Bir yemek kaşığı kadar da biberle domates karışık salçamdan ekledim. Pul biberi, isot ekleyeceğim. Damak tadınıza göre tuzunuzu ekleyebilirsiniz. Biraz karabiber, yarısı da kimyon ekledim. 2 su bardağı pirinç ekledim. 1 su bardağı da bulgur ekledim. Karışık yaptım yani. 2 su bardağı pirinç, 1 su bardağı bulgur. Evet, pirinçle bulgurumu yıkadım. Bir kasede, küçük kase maydanoz ekledim. Biraz tereyağı içine koyacağım.
Bismillah yapalım. Başlayalım. Harcımızı karıştıralım böyle. 4 kaşık bitkisel yağ kullandım. Harcımızı böyle karıştıracağım. İsterseniz elle karıştırabilirsiniz harcınızı. Böyle isterseniz başlarını da içine koyabilirsiniz. Böyle. Böyle. Tencerenin altında da lahananın kalın şeylerini kestim koydum. Böyle çoğunu yaptım ben. Yaprakları biraz kalın olduğu için katlamıyorum, öyle büküyorum sadece ama hiç açılmıyor böyle piştiği zaman. Hiç dağılmak yok. Biraz sıkı yerleştirelim. Ben sarmalarımı bitirdim. Şimdi salça sosunu yapıp ocağa koyacağım.
Biraz normal su koydum. Şu an biraz kaynasın. Salçalı sosunu öyle vereceğim. Arkadaşlar tribütümün şeyini kırdım. Şimdi böyle kaynasın.
Yarım kase domates sosu ekledim salça sosumuza. Bir kaşık da domates salçası ekledim. Bunu güzel kavurdum. Kavurduktan sonra suyunu ekledim. Su ölçüsünü göz kararı yaptım. Tuzunu da ekledim biraz. Salça sosumuz hazır. Şimdi kaynayan lahana sarmalarımızın üzerine dökeceğim. Gerçekten mükemmel bir lahana sarması oldu. Çocuklar çok beğendi. Önce yüksek ateşte kaynattım. Sonra kısık ateşte. Tuzunuzu damak tadınıza göre ekleyebilirsiniz. Üstüne kase koymadım. Kalan lahana parçalarından ekledim. Kısık ateşte pişene kadar böyle pişirdim ama kontrollü şekilde. Azar azar böyle yarım çay bardağı kadar 2-3 kere yaptım. Kaynar suyu yine ekledim. Azar azar. Tabi salça sosumuza yağ da ekledim. Lahana sarmam çok güzel pişti.
Evet, sarmam pişti. Gerçekten mükemmel olmuş. Altını kapattım. Biraz dinlensin. Servis yapacağım.
Yoğurt yaptım. İçine sarımsak ezdik güzel. Şimdi sarımsaklı yoğurtumuzu lahana sarmasını üzerine gezdiriyoruz. Sade de yiyebilirsiniz. Bizimkileri böyle seviyor. Gerçekten mükemmel oluyor. Bu da tereyağımızı erittik. Tereyağını da gezdirelim. Hop. Evet, böyle. Gerçekten mis gibi tereyağı kokuyor. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum herkese. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Gerçekten sarmamız güzel oldu.